You get the bag and fumble it. You get the, you get the bag and fumble it.
You get the bag and fumble it. I get the bag and flip it and tumble.
Selam. Şöyle gidelim. Selam. Olmadı. Selam. <laughs> Selam. Selam. Bugün sadece konuşacağız. Şu anda sadece konuşmaya başlamış bulunuyorum. Bugün perşembe ama okula gitmedim çünkü derslerimden biri iptal oldu. Diğeri de çok önemli bir ders değildi o yüzden. O yüzden kendime ee, evde hiçbir şey yok. Evet. <clears throat> Tamam. Kendime mükemmel, bakın.
Mükemmel bir tost yapacağım.
Mükemmel tostun tarifini gösteriyorum. İzleyin.
Mükemmel.
Aa. Kaşar peyniri, tereyağı, bu kadar. Ve upsi, yalnız bir sorunumuz var. Ne? Tam buğday bu. Tamam, çok kötü değil. Kepekli zannettim. Ama tabii bunların yanında çay mı yapsak, kahve yapalım. Çünkü çayın olması yirmi beş saat falan sürüyor. Kettle'ımızı, kahvemizi. I just kinda wish you were. Geçen gün hayatımın <laughs> en zor günlerinden birini geçirdim yani. Migrenim tuttu ama yani normal bir migren. Benim arada migrenim tutuyor. Majezik alıyorum, geçiyor. Bu sefer derste başım ağrımaya başladı. Yanımda majezik yok. Okuldan çıkıp majezik aldım. Ama o sürece kadar en az bir, bir saatlik bir süreç ne kadar arttı başımın ağrısı size anlatamam. Yani çok arttı. Yürüyemiyorum yani, çok kötüydü. Ve fark ettik ki arabamın anahtarı yok. Kayıp bürosunu aradık. O kadar panik oldum ki derste mi ne düşürmüşüm bir yerde, işte biri getirmiş, arabamın anahtarını aldık. Benim başımın ve midemin bulantısı yani yüz beş katına çıktı. Bu arada küçük bir ara. Bakın en önemli olay her yemekte bol tereyağı. Bakın. O yüzden bol, görebiliyor musunuz? Bol tereyağı alıyorum. Neyse. Gözlerim hani böyle bir bulandı falan, bir şeyler oldu. Çok kötüydü. Annemi aradık. Annem panik oldu. Dedi ki gidin bir kafeye bir kahve için. Kahve iyi gelir dedi. Annem doktor. Annemi yargılamayın. Bu tereyağı nedir ya? Biri bana açıklasın ya. Bu peynir mi? Bu peynir! <laughs> Aa, aşırı tereyağına benzemiyor mu ya? Çok garip. Neyse. Kafeye oturduk ve benim o kadar midem bulanıyor ki ve ben asla kusamam. Yani benim öyle bir sıkıntım var. Midem bulandığı zaman kusamıyorum. Zor kusuyorum yani. Ölecek gibi hissediyorum. Ben bayılacağım zannediyorum. Yani bu his bayılma hissi zannediyorum ama aslında midem bulanıyormuş. Sonra dedim ki ben kusacağım. Neyse. Önemli değil. Geçti gitti ama yani ikinci gün bile, yani ertesi gün bile çok kötüydüm. Yani hiçbir şey yiyemiyordum. Siz nasılsınız? Beni çok dinledik. Siz nasılsınız?
Onu söyleyin. Biliyorsunuz sınav haftasından yeni çıktım. Yeni değil yani. Bir, bir buçuk hafta oldu neredeyse. Ama böyle o kadar gerdi ki beni bu, bu sınav haftası ilk defa. Böyle şey gibi hissediyorum. Ne olur bir daha gelmesin. Ne olur finallere girmeyeyim ya lütfen. Sürekli şeye bakıyorum kaç ay kaldı falan. Belki bu sayede biraz daha erken çalışmaya başlarım. İnşallah. Şimdi bayağı bol kaşar koydum. Dur be. Bundan daha önce pek bahsetmemiştim ama her zaman sorunsuz gibi gözüksem de. Çünkü yani videonun amacı bu. Videoda mutlu olduğun günde mutlu gözüküyorsun ki enerjin yüksek olsun ki benim mutluyken enerjim gerçekten yüksek oluyor. Benim de bazı sıkıntılarım var doğal olarak. Mesela anksiyete. Yani benim anksiyete sorunum var bir süredir. Ve doktora gidiyordum zaten, hani psikiyatr. Artık tamamen psikiyatra, psikoloğa gitmek normalleşti diye düşünüyorum herkes için. Herkesin sorunları var. O yüzden psikoloğa ya da psikiyatra gitmek kötü bir şey değil. İyi bir şey. Çünkü şöyle düşünün. Gidip bütün her şeyi anlatman gerekiyor. Yani aklından geçen her şeyi anlatman gerekiyor ve yabancı bir insan. Kolay bir şey değil ama o yüzden işte iyi bir şey ve cesaretli olduğumuzu gösteren bir şey bence. Why do you always do this to? Do you expect? Şu güzelliğe bakar mısınız? Baya güzel. Bugünlük bu kadar. Öylesine hafta içi bir video atmak istedim. Biliyorsunuz normalde benim video günlerim pazar günleri. O zaman görüşürüz. Bye bye.
While I'm far away from you, my baby. While I'm far away from you, my baby.